Bismillahirrahmanirrahim. Anne de baba da Allah'ın himayesindedir. Allah'tan sonra insanın üzerinde en büyük sorumluluk anne baba sorumluluğudur. Kur'an-ı Kerim Allah'a iman ettikten sonraki Allah mefhumunu, akidesini yerleştirdikten sonraki en büyük yük olarak... anneyi ve babayı koymaktadır. Anne de baba da... Allah'ın himayesindedir. Velev ki müşrik olsunlar. Yani evlat mümin... anne baba müşrik bile olsa... annenin babanın... o yüksek makamı... kaybolmamaktadır. Yine evlat... imanını korur. Onların şirkinden kendisine sirayet etmemesi için çalışır, kendisini korur ama annelik babalıklarını zedelemez. Kanun budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz farklı hadisi şeriflerinde anneyi 3 puan ileri çıkarmaktadır. Yani annenin duygusallığı gereği babadan önde duran konumu vardır. Sahabeden birisi en çok kime yakın durması gerektiğini sorduğunda annen buyurmuş. Sonra diye sorunca ikinci defa annen demiş. Sonra kim diye sorunca üçüncü defa annen buyurduktan sonra Dördüncü sonra kim sorusuna cevap olarak baban buyurmuştur. Evlat açısından anne baba onun önünde duran muhterem konumda olmalarına rağmen annenin babanın bir aradayken annenin öne geçirildiğini görüyoruz. Anne üç defa öne geçmiştir. Üç puan öne geçmiş bulunuyor. Bu evladın babaya karşı saygısızlığı gibi bir ruhsat doğurmaz. Bu bilakis anneye karşı normalin üstünde daha fazla ilgi hakkı doğurur. Yani babadan kırpıp anneye alaka doğru değil. Ne Evlat için ne baba öndedir, ne anne öndedir. Ama anne en az üç baba edecek kadar alaka sahibidir, alakaya hak sahibidir. Bu şekilde bilmemizde fayda var. Evlat Allah'ın huzurunda durduktan sonra duracağı en büyük huzur anne-baba huzurudur. Anneye babaya karşı. Allah'ı razı etmek için saygın bir konumda durmak zorundadır. Lakin anne babadan 3 puan öndedir. Alaka gösterme, hürmet etme, sayı gösterme bakımından bu asla babayı ve anneyi karşılaştırıp birbiriyle dövüştürme veya birini bir kenara bırakıp öbürüyle ilgilenme gibi bir hakta doğurmaz. Evlat açısından çok önemli bir noktada asla annenin babanın arasındaki sıkıntılara hakem rolüyle müdahale edemeyeceği gerçeğidir. Yani eşler olarak onlar birbirleriyle tartışıyor olabilirler, münakaşa edebilirler. Evlat onların arasında hakem olmaz. Evlat onların arasında hakemliğin dışında yalvarıcı rollerle e, gelip gidebilir ama bir tanesini desteklediğini öbürüne hissettirdiği zaman veya desteksiz bırakmayı ona ya da öbürüne hissettirdiği zaman kaybeder. Evlat her ikisinin önünde de rolünü en iyi şekilde oynamak zorundadır. Allah cihatta, cihat meydanında kafirlerin önünde imtihan ettiği gibi kulunu annesinin babasının önünde de imtihan eder. Bu imtihanı kazanmak iman davası için çok önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.